Şafii mezhebinde Salli-Barik dualarının tahlilini yapalım. Allahu Ekber. E, Lafzatullah'ın lamına kalın geçiş yaptık. Önceki harfimizin harekesi üstün olduğu için Ekber, burada da Ra harfimizin sükunlaştırdık. Önceki harfimizin harekesine göre kalın bir şekilde duruyoruz. Çünkü harekemiz yine üstün. Allahümme salli. Burada ne yaptık? Ee, buradan e, kesinlikle şeddeli ve bir e, met veriyoruz. Bir elif veriyoruz. Allahümme mimi de tutuyoruz. Salli, salli, sad kalın, lam harfimiz ince. İnce bir geçiş yapıyoruz. Ala Muhammedin ve ne yaptık burada? Yine ince A sesini veriyoruz. Muhammed mimi tutuyoruz. Şeddeli mim burada var. Onu tutuyoruz. Muhammedi ve vav'ı şeddeliyoruz. Neden? Çünkü tenvinden sonra vav harfi geldiği için idgam ma'gunne yapıyoruz. Ne demek bu? Yani bu harekelerden bir tanesini okumuyoruz. Diğerini getirip vav'ı şeddeliyoruz. Muhammedi ve birazcık da tutuyoruz. Ala ali Muhammed şeklinde kalkale yaparak duruyoruz. Ne yaptık burada? Asar var. As, diğer kelimenin başında uzun hemze geldiği için e, meddi munfasıl yapıyoruz. Unutmayalım. Dört elif veriyoruz. Ala ali. Burada da yine asar olduğu için bir met veriyoruz. Muhammed mimi tutuyoruz. Dal harfimizi e, sükunlaştırdığımız için kalkale yaparak duruyoruz. Kema salleyte ala İbrahim'e şeklinde bir bakalım. Kema met harfimiz var burada. Salleyte yine burada sat harfimizden lam harfimize ince geçiş yapıyoruz. Salleyte ala yine burada e, asar var. Diğer kelimenin başında uzun hemze geldiği için e, meddi munfasıl yapıyoruz. Dört elif uzatıyoruz. Burada ib kalkale var. İbrahim'e. Burada e, ra kalın bir met var. Hi yine burada bir e, met var. E, birazcık burayı uzatıyoruz. Fazla değil, bir elif veriyoruz. Mim harfimizi uzatmıyoruz. İbrahim'e şeklinde okumamız gerekiyor. Ve ala ali İbrahim. Burada ne yaptık yine? Ve ala meddi munfasıl yaptık. Ee, asar diğer kelimenin başında e, uzun hemze gelmiş. Dört elif veriyoruz dedik. Burada kalkale yapıyoruz. İb, ro. Burada met harfimiz var. İbrahim E, meddi arız yaparak duruyoruz. Ve barik ala Muhammedin ve buraya kadar bir gelelim. Ne yaptık? Ve b met var. Rik. E, ra harfimiz ince, harekesi esreli olduğu için ve barik ala ala ince a sesini veriyoruz. Buradaki aynlara kesinlikle ince a seslerini verelim. Ve ala Muhammedin ve yine burada mimi tutuyoruz. Tenvinden sonra vav geldiği için idgam me'al gunne yapıyoruz. E, gunneli tutuş yani Muhammedin ve şeklinde okuyacağız. Ala ali Muhammed kalkale yaparak duruyoruz. Yine meddi munfasıl yaptık. Buradaki mimi de tuttuk. E, dal harfimizi sükunlaştırdığımız için kalkale yaparak durduk. Kema berakte. Yine burada metler var. Unutmayalım. Bir met burada var. Bir met burada. Ne demek? Bir elif veriyoruz. Birazcık uzatıyoruz. Kema berakte. Ra kalın. Kef harfimiz ince olduğu için ince bir geçiş yapıyoruz. Ala İbrahim'e şeklinde ne yaptık? Yine burada meddi munfasıl yaptık. Ro harfimiz kalın. Yine e, burada bir met veriyoruz. Mimi tutmuyoruz, uzatmıyoruz. İbrahim'e ve ala ali. Yine burada meddi munfasıl yaptık. Burada yine bir meddimiz var. Yine burada ib kalkale ib ro met var. Kalın e, ro harfimiz. İbrahim'e fil alemin. Ayn harfimiz kesinlikle ince a, a sesi kalın değil. İnce bir a sesini veriyoruz. Alemin arız yaparak duruyoruz. İnneke hamidum mecid. Ne yaptık burada? Nunu tutuyoruz. Şeddeli nunları ve mimleri gördüğümüzde tutuyoruz. İnne, inneke şeklinde okumamız gerekiyor. Hamidum. Burada yine met var. Burada da tenvinden sonra mim geldiği için yani yemnu yani idgam meal gunne harfi geldiği için e, kesinlikle tutuyoruz. Nasıl yapıyoruz? Hamidum dum mecid kalkale yaparak duruyoruz. Ee, Allah'a emanet olun. Umarım anlaşılmıştır. Tane tane anlatıyorum ki yeni öğrenenler de biraz hani daha net anlaşılsın diye. Allah'a emanet olun.